Bizde. Şimdi Sayın Başkanım o hatayı telafi etme zamanı.
Kırcaali Belediye Başkanı Hasan Aziz İsmail, Balkan Türkleri Federasyonu Başkanı Zülfettin Hacıoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleri Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ı makamında ziyaret etti.
Aslında siyasi potansiyel olarak
Suçlama hakkına sahip değiliz. Burada bireysel.
Kırcaali heyeti Başkan Gürkan'a görevinde başarılar diledi. Kırcaali Belediye Başkanı İsmail yaptığı açıklamada ortak bir paydada Arda Nehri'nde ortak bir çalışma gerçekleştirmeyi arzuladıklarını dile getirdi.
başarılar dilemek istiyorum. Aslında Kırcaali ve Türkiye arasında tüm Kırcaali aslında Türkiye'nin giriş kapısı Edirne'dir.
Evet.
En yakın bölge olarak Türkiye, Edirne'ye de Kırcaali'dir.
Tabii.
O yandan bizim daha önümüzden çok yapacak projelerimiz, düşüncelerimiz, adım atacak işlerimiz olduğunu inanıyorum.
Kesin.
Ve Kırcaali ve Edirne'ye bu da yakışır. Aynı zamanda bunu Kırcaali'lerde bekliyor desem yalan olmaz.
Edirneliler de bekliyorlar.
Her zaman için bana sormuşlardı işte siz Kırcaaliler Edirne'ye çok yakınsınız, tanışıyor musunuz, görüşüyor musunuz, bir şeyler yapıyor musunuz diye. Tabii bizim her bir şehrimiz Türkiye'de bizim çok değerlidir. Ama yakınlık konusunda Edirne'miz en yakındır bizim için. O yüzden bu fırsatları kullanmamız gerekiyor. Eğitim konusunda olsun, yani üniversitemiz var.
Tabii.
Kültür alanında, sosyal faaliyetlerimiz alanında, tabii ki belediyecilik alanında da bunları kullanmamız gerekiyor.
Alan.
Belediye Başkanı Recep Gürkan ise festivallerin Kırcaali'de nasıl finanse edildiğini sordu. Kırcaali Belediye Başkanı İsmail, yapılan birçok organizasyona Avrupa Birliği'nin de destek sağladıklarını dile getirdi. Gürkan, Avrupa Birliği fonlarından daha fazla proje yaparak katkı sağlamak istediklerini söyledi.
Bilir yaparsınız.
Bu konularda herhalde siz bizden, biz sizden başka bir şey öğreniriz.
Evet.
Yani aynı şekilde.
Şimdi bizim tabii belediyede bir proje ofisi, yani buna farklı isimler konulabilir. Bir proje ofisi vardı geçmiş yıllarda. Geldiğimde benim ilk baktığım yer orası oldu. Hatta mazbatayı alıp göreve başlamadan önce geldim belediyeye. İlk çağırdığım arkadaşlar onlar oldu. Tabii istediğim gibi değildi. Şimdi orasını yeniden yapılandırıyorum. Yeni arkadaşlar görevlendirdim. Daha da görevlendirmeye devam edeceğim. Yani çok efektif olmasını istediğim bir birim proje ofisi. Gerçekten çok önemli, çok önemsiyorum bunu. Bunu sağlayacağız. Hikmet Bey de orada görevli. Bunu sağlayacağız.
Tabii birbirimize çok gidip geleceğiz ama projedeki arkadaşlarımız, görevli arkadaşlarımız öyle anlıyorum ki şimdi daha çok bir araya gelecekler ve çalışacaklar. Bu da mutluluk verici. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Siz de nezaketle işte Türkiye'ye girişin Edirne'li olduğunu söylediniz ama şunu da unutmamak lazım. Bizim de Balkanlara girişimizin kapısı Kırcaali'dir.
Bu görüşünüz için teşekkür ediyorum. Aslında bu görüşmelerimiz ilk kez duyuyorum yani böyle bir seviyede olan belediye başkanı veya siyasetçi olarak gerçekten teşekkür ediyorum. Biz de aynısını anlatmaya çalışıyoruz. Sayın